Murat Yetkin, Yetkin Report. İmamoğlu ve Yavaş'a soruşturma. Erdoğan'a adaylık yolu operasyonu. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı'nın on üç Kasım'da Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne usulsüz harcama soruşturma başlatmasından saatler sonra İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da İstanbul Büyükşehir Belediyesi aleyhine aynı gerekçeyle soruşturma başlattı. Bunun öncesinde de Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, S G K borcunu ödemeyen belediyelere haciz getireceklerini açıklamıştı. Ankara'yı özellikle öne çıkarmıştı. Yavaş, toplu bir hücum başlatıldı diyor. Haksız sayılmaz. Aynı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı, Yavaş'ın iki bin on dokuzda belediye başkanı seçildiğinden beri kendisinden önce AK Parti Belediye Başkanı Melih Gökçek'in israf ve harcama usulsüzlüğü iddiaları üzerine yaptığı suç duyuruları üzerine harekete geçmiyor. C H P'li Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer tutuklanıp yerine kayyum atandığında bunun AK Parti'nin sandıkta C H P'ye yitirdiği belediyelere yargı kararları üzerinden el koyma operasyonu olduğunu, hedefte sadece İmamoğlu'nun değil Yavaş'ın da bulunduğunu yazmıştık. Bu bağlantıdan okuyabilirsiniz. Ne yazık ki doğru çıkıyor. Elimizdeki tüm araçları kullanarak. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan, elimizin altındaki tüm araçları, bütün imkanları kullanarak derken sadece terörle mücadeleyi kastetmiyormuş demek ki. C H P'li belediyelerle mücadeleyi de kastediyormuş. Hem Erdoğan hem de Cumhur İttifakı ortağı M H P lideri Devlet Bahçeli, iç cepheyi güçlendirmekten söz ederken sadece bir yandan meclise gelip konuşma çağrısı yaptıkları Abdullah Öcalan'ın kurduğu P K K ile mücadeleden söz etmiyorlarmış demek ki. Sandıkta C H P'ye yitirdikleri belediyeleri soruşturma operasyonlarıyla yıpratıp İçişleri Bakanlığı emrini almaktan da söz ediyorlarmış, görünüm budur. Soruşturma kararlarının hızla gelmesi bu planın hızla uygulanmakta olduğuna işaret. Sadece o da değil. Bahçeli'nin Cumhur İttifakı'nın gayretinin Erdoğan'ın yeniden aday olması ve Cumhurbaşkanı kalması, bunun için yeni bir yasaya ihtiyaç duydukları açıklaması var ortada. Erdoğan'ın son olarak milletin devam etmelerini istiyorsa edecekleri beyanı var. Anketler ortada. Erdoğan'ın beğeni düzeyi hem Yavaş hem İmamoğlu'nun, bazen C H P lideri Özgür Özel'in de altında görülüyor. Erdoğan'a yeniden adaylık yolu mu açılıyor, rakiplerini soruşturma yıpratmalarıyla saf dışı bırakmaya çalışacak. Siyasi tehdit olarak soruşturma. İstinaf Mahkemesi'nde İmamoğlu'nun hapse atılması ve siyaset yasağı konulmasıyla sonuçlanabilecek bir daha kararın açıklanmasını bekliyor zaten.
Yavaş'a bir kulp bulunacağı kesin gibiydi, bulundu da. Bir yandan soruşturma, öte yandan Çalışma Bakanlığı baskısı hem Yavaş'ı itibarsızlaştırma hem de Ankara Büyükşehir Belediye'yi de kayyum tehdidi altında bırakıyor. İşin bir de siyasetin finansmanında belediyelerin rolü boyutu var. Siyasetin finansmanı yasası Ahmet Davutoğlu döneminde getirilmek istenmiş ve Davutoğlu'nun AK Parti içinde bir saray darbesiyle istifaya zorlanmasında pay sahibi olmuştu. İstanbul ve Ankara başta olmak üzere büyükşehir belediyelerinin AK Parti'den C H P'ye geçmesi, AK Parti'nin belediyeler yoluyla cemaat ve tarikatlar dahil seçmen tabanına aktardığı kaynakların kesilmesine neden oldu. Anlaşılan Cumhur İttifakı seçim zemini gelmeden bu kaynaklara yeniden kavuşmak da istiyor. Siyaset tehdit olarak C H P'li belediyelere mali soruşturma açma hamlesinin bu yönü de bulunuyor.